Bugün artık kaçıncı gün olduğunu da hatırlamıyorum. Kestiğimiz tahtaların zımparalamasını yapacağım. Verniğe ve boyaya hazırlık olsun diye. Keyifli seyirler. Kontrol zamanı. Kontrol zamanı. Merhaba. Bugün karavanımızın yan duvarlarına da başlıyoruz. Takipte kalın.
Selamun aleyküm.
Sen burada mıydın?
Nerede olacaktım ya?
Ne bileyim bu kadar. <clears throat>
Aşağıdaydım evet, sanayideydim ya.
Ha, sanayidesin.
He?
Merhabalar, hoş gelmişsin.
Ne yapıyorsun hayırdır ya?
Minibüs demişim. Karavan yapıyoruz.
Karavan yapıyorsunuz.
Ha.
Kendinize mi yoksa?
Kendimize canım. Araba anahtarını getireyim bir göstereyim o zaman sana neler yaptık şu saate kadar. Kameraya da bir merhaba de o arada.
Merhaba.
Böyle uğraşıyoruz işte.
Nereden esti öyle?
Zaten vardı bu program. Şunu da şöyle yapalım abi, biz YouTube'cuyuz biliyorsun aynı zamanda. Takip ediyor mu bilmiyorum ama
Yok ben öyle pek
Doğu Karadeniz gezilerimizi falan takip etmiyorsun herhalde.
öyle işlere uğraşmıyorum işte maalesef.
Niye?
Ne bileyim ben öyle şeyim yok ya.
Hoş geldin Turgut abi.
Hoş bulduk kızım.
Bugün yaptığımız şu ana kadar yaptıklarımız bunlar abi.
Yapıp satıyor musunuz?
Yok. Ama diyelim ki biri beğendi. Sat bana derse niye satayım ben dahi? Ben hep sağ sol geziyorum ya. Ben arabayla gidiyorum. Bir hafta kalıyorum mesela. Her gün günde 100 kilometre gidip 100 kilometre geliyorum bu antik şehirlere falan böyle videolar falan çekiyorum ediyorum. Ve hesapladım. 1500 kilometre yol harcamış. Halbuki böyle bir araç olsa Kuşadası'na dönmem gerekmeyecek. Gideceğim tek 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 rotayla bitireceğim işi. Hemen.
Sen otele gidiş dönüş vesaire derken ekstra
İşte her akşam otele git dön, 100 kilometre git 100 kilometre gel, öyle bir rut çizmiştim yani.
Ha İsmail nerede?
İsmail, Cuma'dan geldik, esbabını değiştiriyor.
Üst baş desen olmuyor mu?
Yok abi, esbab biz şimdi camiden geldik. O dilde konuşmak lazım biraz. Sen ne yapıyorsun?
İyi ne oldu? Ben de yoldan geldim işte.
Nasıl gidiyor?
Ha, yoldan geldim işte abi.
Şimdi bunu dışarıdan görüyorum. Normal. Bunun bire düşmesini bu engellemiyor. Dönüş olması engellemiyor ama bu burada. Onun yanında da şurada da ev olacak. Yani şu taraf ocağın, buzdolabı, ev.
Burada şey yok mu? Açılmaları
Yok.
hazır mı hocam?
Ya hazır.
Cuma bekledim. Bana camda gel cuma şey namazı kıldı. Cenaze namazı.
Ne kadar sürecek bu iş?
Ya aslında sıkı çalışsak 10-15 günlük işimiz var.
Yapma ya.
Sıkı çalışsak. Ama biz 3'te başlıyoruz. Hava soğuk diyoruz. 7'de falan iniyoruz aşağıya. <laughs> İsmail de biliyor zaten 3'te falan biz başlıyoruz.
Bu alt katta oturan falan yok mu?
Yok.
Zaten hiç orada hayırlı insan da oturmadı bugüne kadar. Orada bugün
Şu an biz oturuyoruz. Biz de hayırlı değiliz zaten.
siz de hayırsızsınız.
<laughs> Yani.
61 kimin lan?
Tek şey yapmış bana mesaj.
Ha?
61 kimin?
Hani çağırıyor, hani çağırıyor.
Selin, Selvin Engin'i al dedi.
Şu mahalleye bak ya. Ha, bak kedi sizin mi?
Yok.
Sokak kedisi besliyorsunuz.
Aynen.
Gel yavrum, iyi yapıyorsunuz.
Gel gel. Gel gel gel.
Yok ya, yok.
Bakmadan bakmadan geliyorum öyle. Ha bak. Şimdi bak. Gibi emekli dedemiz var.
Tamam.
Evet, senin de hevesin var ha.
Benim hevesim şu var ya. En kötü, en kötü, en kötü otelden bahsediyorum. Yani olmaz.
Alo. He, Turgut geldi seni bekliyor. Neredesin? İyi hadi. Tamam geldim lavabodayım.
Ben de zaten çay bekliyor zannettim.
Enişte, öğlen yemeğini de hazırladım.
O neymiş öyle?
Kardeşim, <laughs> hoş geldin.
Hay maşallah.
Ne var ne yok? Kedilerin ya, kedilerin şey. Oy, açıldırsana.
Kedilerin maşallahı var ya. Kediler aç değil.
Abi kediler gene şanslı, ben köpeklere çok üzülüyorum.
Niye?
Abi Abi köpekler.
Turgut ne var ne yok kardeşim? Şöyle gel.
Ne ara geldi?
Havada iyi enişte şansına.
Bundan sonra iyi olacak inşallah. Az bak.
İnşallah.
Az.
Ay, ay tavanı ne güzel oldu. Daha yeni gördüm.
Tavanı yeni gördün.
Vallahi yeni gördüm.
Az şu kartonu bir kaldır.
Ha onu yeri biliyorum. Tavanı.
Baksana şöyle oldu. Aşağısı hep böyle.
İyi bir şey kalmadı.
Bak şimdi bunlar tık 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 gidince ortaya çıkacak.
İyi enişte görüşürüz hadi.
İyi hadi.
Enişte.
Efendim?
İsmail nerede?
İsmail aşağıda.
Aşağıda?
Ha şurada.
Ha ikinci katta.
Ha Turgut da var.
Çay istedi de gel al diyecektim çayı.
Söyleyeyim şey bizimkileri arayayım.
İsmail aşağıya balkona gelsin enişte o zaman öyle dedi.
Alo İsmail az balkona çıkacakmış. Ya da böyle hoşluklar moşluklar falan olduğu zaman bunu yine tüm sürecini internette göstereceğim.
Ne yapıyorsun?
YouTube'da paylaşacağım.
Sen önemli yerlerini sonra kırpıyorsun değil mi önemli yerlerini?
Çok. Tabii canım çok kırpıyorsun. Baştan aşağıya yayınlarsan ulan der. Sikmiş. Ya bu ne böyle?
Hayır şu çapraz ev tek katlı bir ev.
Ha enişte?
Değil mi İsmail?
Ha.
Ne?
Hatırlıyor musun? Şu ev tek katlıydı.
Ha, hatırlamam bunu.
Burada bir tane şey burada ama Mustafa falan.
Yok la, o bayağı oldu la gidelim.
Nereye gittiler onlar?
O hanımından ayrıldı. Trabzon'a gitti de. Annesi falan zaten ondan önce gittiydi.
Bazen hani bu eski diziler oynuyor ya hani eski diziler oynadığı zaman eski mekanları gösteriyor.
He.
Dedim ulan dedim, merak edip Samsun'da oynansa cezaevine git yeter. Her taraf eski mekan arası. Şimdi şuradan geldiğin zaman benim çocukluğumun aynısı orası.
O bile değil.
La bizim burada bir değişiklik olmadı ki zaten. Turgut bura aynı.
Bir gün böyle akşam üzeri şu arada ne bakıyorsa orada sigara içiyoruz biz oraya. Rahmetli babam da izinde o zaman. Ulan bak Kazım abi bizi yakaladı. Nereden geldi bu? Buna iki tane asıldı bu. Bir daha dedi sizi dedi, yan yana görmeyeceğim dedi.
Ha.
Haydi dedi. Ulan arkadaş.
Hatırlıyorum onu ya.
Aradan 3 gün mü 4 gün mü ne geçmiş? Bu bize gitmiş. Hiç haberim yok. Ya Mustafa demiş. Ben bir hata yaptım da demiş. Ne oldu demiş. Ya demiş. İsmail'le Turgut'u bir sigara içerken yakaladı demiş. Demiş. İsmail'e demiş iki tane tokat attım demiş. Bir daha görüşmeyin dedi. Turgut'a vurmadım. Niye ayrıldı? İki tane anlatsaydın demiş benim yerime, tamam mı? Ya demiş dedim ki diyorsun. Sonra dedim ki diyor bir daha görüşmeyeceksin. Lan aklıma geldi diyor. Lan diyor koca mahallede iki tane adam var diyor. Kimseye uymuyorlar. Bunlar da yine bir araya gelsinler. Ne bok yerlerse yesinler demiş babama. İçsinler demiş. Hiç olmazsa millet uyumasınlar demiş. Ay gidi günler.
Yani.